Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber oda vlogu çekiyoruz. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak kapıdan başlıyoruz. Burada yurt dışına aldığımız Ibiza adlı böyle bir tabela var. Sörf tahtası şeklinde. Şimdi odaya girip incelemeye başlayalım. Şimdi önce odamızı kapının arkasını göstereyim. Küçükken ben kapıma böyle stickerlar yapıştırıyordum. Bu yüzden kaldılar. Şimdi duvarımın şöyle kapının yanını göstereyim. Yanında şöyle Darth Vader'lı şöyle bir tablo var. Şu kenarda da arkadaşlar, dolabımın kenarında da torlu bir tane vardı. Fakat gördüğünüz üzere burada zaten yapışkanları duruyor. Düştü. Sonra burada şöyle puf adlı bir koltuk gibi, minik bir koltuk gibi bir şey var. İçini açtığımızda da içinde bir sürü ıvır zıvır var. İşte top falan, çantalar falan var bunun içinde de. Dolabımızdan devam edelim. Bu benim şöyle gördüğünüz üzere dolabım. Şimdi şurayı göstereyim. Burada gitarım var. Şurada benim gitarın ayaklığı ve okulda kullandığım veya kullanacağım sırt çantaları var. Ondan sonra burada benim yatağım var. Şu anda yatağımın üzerinde şarj kablom, kamera var. Şöyle yatağım. Yatağımın üzerinde de şöyle Paris temalı bir tablo var. Şurada arkadaşlar benim derslerimi, kitaplarına kolay yetişmek için şöyle bir yer var. Burada arkadaşlar test kitaplarım, işte fasiküllerim. Burada İngilizce ve Almanca fasiküllerim var. Şurada da şu anda okuduğumuz kitaplar var. Alt kısımda ise üst kısımda öncelikle minik oyunlar var. İşte Uno, işte Pişti gibi oyunlar var. Şu kutunun içinde de Brawl Stars kartları var. Bunu da detaylı incelemesini gelmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi alt kısmını göstereyim. Burada benim kışın için ayırdığımız bir yer var işte. Kalın çoraplar, içlikler falan var. Sonra çalışma masamdan devam edelim. Çalışma masamın şu dolabında bir sürü ıvır zıvır falan var işte, kulaklıklar, işte Rubik küpler arkada. Şuralarda şimdi ışık az. Şuralarda işte kalemler falan var. Onun dışında şu kutuların arkasında kalemler, kırtasiye eşyaları falan var.
Çalışma masamın bu tarafında işte tükenmez kalemler, zımbalar, kurşun kalem, makas var. Burada zaten videosunu çektiğim elektrikli küre var. Kalem kutum masamda duruyor online ders yaptığımız için. Onun dışında şurada bir televizyonum var minik. Ben bunu çok izlemiyorum. Bilgisayarım işte ders yaptım. Onun dışında size en çok göstermek istediğim yer aslında burası. Minik kitaplığım. Burada öncelikle Disneyland'dan aldığımız Mickey'de bir tane şapka var. En üst rafında okuduğumuz kitaplar falan var. Normalde benim burada daha fazla kitabım vardı fakat önceden şurada gördüğünüz ders kitaplarım full bu raftaydı. Bu yüzden yer yoktu. Çünkü aşağıda da koleksiyonum var Harry Potter. Bu yüzden de şimdi de diğer kitaplarımı da annemin odasına götürdüm. Daha yerleştirmeye vaktim olmadığı için burası azıcık boş. Fakat işte şu anda Harry Potter Lanet Çocuğu falan okuyorum. İşte fantastik canavarlar falan var. Alt katta ise benim Harry Potter koleksiyonum var. Ve arkadaşlar Harry Potter koleksiyonum yenilendi. Şöyle arkadaşlar burada Harry Potter koleksiyonun yeni halinin videosunu çekeyim mi? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Tom Riddle, Tom Marvolo Riddle'ın günlüğü. Kendi yaptığım asa. Burada bildiğiniz üzere 6 tane iksir. Harry Potter'ın gözlüğü, Harry Potter'ın Hogwarts'a kabul mektubu ve çok güzel bir tane Hagrid figürü. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada evcil hayvanı olan bir ejderha var. Ve çok detaylı bir figür. Alt katta ise şimdi burada Harry Potter'ın 4 tane karakterlerinden 4 tane asaları var. En üstteki şu Harry Potter'ın, bir altındaki Ron'un, bu Draco Malfoy'un, alttaki de Sirius Black'in. Ondan sonra Hard Rock Cafe'den aldığımız şöyle bir gitar modeli var. Sonra Venedik'ten aldığımız şöyle bir küre var. Sonra şöyle şu anda nereden aldığımızı hatırlamıyorum fakat şöyle Noel Babalı bir figür var. Star Wars'tan şöyle bir figür var. Ondan sonra şurada Ring for a Beer adlı bir zil ve Dubai'den aldığımız bir salladığım zaman ışık yanan bir böyle nasıl diyeyim model ve akıllı saatim. Bu alt kısımda ise bir sürü şey var. En baştan başlayayım isterseniz. Bu benim kumbaramın kutusu.
Kutu oyunu, Brawl Stars'ın kutu oyunu, işte kutu oyunları burada full. İşte yine mangalalar. Burada full Brawl Stars, burada futbol kartlarım, Fortnite kartlarım var. Ondan sonra da defterlerim. Bu Harry Potter'ın çapulcu haritası. Yine defterlerim ve bu çapulcu haritası Harry Potter'ın. Seramik kursunda yaptığım şey bir kap. İşte balıklarımız için yemler var. Burası böyle. Şurada pimpon topları var. Burası da böyle yine kutu oyunlarında falan var. Burada da resim defterim var. O zaman isterseniz videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle videoların gelmek istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.